Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese kolay gelsin. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün bayramın ilk günü, gecenin 12'si. Herkesin bayramını gönülden kutluyoruz. Bayramımız mübarek olsun. Şu maymunu biri sustursun. Allah'ım ya Rabbim. Tövbe ya Rabbim. Neyse, bugünkü videomuzda bir çifte, hatta üçte etkinlik. Birincisi hesap tanıtacağız. İkincisi, yani bazıları inanmıyor, ben de denemek amaçlı şu iki kıyafeti karşılaştıracağız. Yani ben diyorum şu kıyafet güzel, o diyor ki bu. Yani sizlerden yorum alacağız inşallah. Üçüncü olarak da şu Kong etkinliğine biraz UC basacağız. İnşallah çıkar. Bence önce hesabı tanıtalım. Yani o beklediğiniz hesabımız, değerini de soruyorlar. Evet, 100.000 liralık. Kuzgunu 5 yaptık. Kasten 5 yaptık. 6 beğenmedim. 5 para etmez. 5 ideal. Şöyle Firavunumuz 6. Şu bir mantığı yok. Vampir setimiz mevcuttur. Bodycimiz mevcuttur. <laughs> Ölüm makinesi herkesin en çok tercih ettiği. Bir de şöyle kırmızılı, ecikli böcüklü Dikmin Efendi setimiz mevcut. Neon Menekşe zamanında çok tutulmuştu ya. Efsane set. Sarı mumyamız var ama beyaz yok. Beyaz ahiret yollarında. Lady setlerinden iki tanesi mevcut yanlış bilmiyorsam. Evet. Sonra 15. sezonun özel RP puanıyla almıştık bunu. Noel Baba etkinliğinde iki tanesini aldık diye biliyorum. Kış Kraliçesi. Abi bunun emojisi çok saçma ya. Ben gıcık olayım. Külhan Bey'i. <laughs> Şu da S16'nın özel. 4800 puanı alınıyordu yanlış bilmiyorsam. Güzel ya, fena da değil. Asil maskeli set. Evet, bu da güzel. Şanslı maskot seti. Herhalde hiç giymedim ya hesapta olduğundan beri. <laughs> Şöyle Kara Şahin setimiz yeni gelen kuzgunun yanındaki. Soytarı prensimiz mevcut. Fazlası vardı, sattık, o da bizim hatamız. <laughs> Pembe setlerimizden var. Birçok set var. Şöyle bunları, burayı hızlı geçelim.
Yani var bir şeyler. Epiye. <laughs> Yani herhalde yanlışlıkla bile giymiyoruz. Fazla setin bir anlamı yok ya bana sorarsanız. Çoğu kişinin arayıp bulamadığı. Evet, şu set bir dehşet ya. Şu tipe bak. Bacaklarını kaybetmiş. O da ayrı, ayrı bir sıkıntı. <laughs> Evet, işte burası da biraz çorba. S5 kıyafeti. Artık hangi sezona aitse üstünde yazıyor. Dün gelen güncelleme o şekilde oldu. Bence iyi oldu ya. Neyin ne olduğunu bilmiyorduk. Şurada mühimmatlarda neylerimiz mevcut? Maşallah. Evet. Epey bir şeyimiz de varmış. Kasklarımızdan şu icadımız var. Maskeli medyum. Onun harici kalanı zaten görüyorsunuz. Örümcek, tekno, saha komutanı vesaire vesaire var. Birçok güzel, yani çoğu kişinin tercih ettikleri. Ama şu mor bence kırmızıya bile taş çıkarır ya. <laughs> Şu tipe bak. Başlıklarımızdan evet, kusursuz tetikçi, çelik asker, metal fırtına var ya, çok başlığımız var da dediğim gibi yani bir mühlet sonra artık insan giymiyor ya, aşırı fazla kıyafet, ölüm makinesi. Evet, gördünüz. Gözlüklerimiz olsa da boş, olmasa da boş. <laughs> Maskelerimizden ritmin efendisi maskemiz mevcut. Kanlı kuzgun mevcut. Bak bu maske güzelmiş. Hemen hemen hepsine yakışacağına inanıyorum. Vesaire vesaire. Var. <laughs> Ya şu maymunun Allah'ım ya Rabbim sinir olmama geldi. <laughs> İkide bir bağırıp duruyor. <laughs> Burada çok bir şeyimiz yokmuş ceket bölümünde. Allah Allah, bu güncellemeden sonra yani bu bilgisayarın kasması bile hiç mantık değil ya. Çantalarımız güzel ya. Yani Firavun, Kanlı Kuzgun, İşgalci, Düş Yargıcı. Ben şunu daha çok beğeniyorum ya, Gölge Asker. Yani benim tercihim hele şu katil avcı. Yani savaşlarda da bence daha etkili olacağına inanıyorum. Yere yattığınız esnada ne kadar küçük o kadar sizin için iyi. Diğerleri abartı olarak görüyorum. Başka bir şey, detaya girmenin bir anlamı yok.
Detaya gir.
Hangi izmi ikiz açtıysa kapatın lan.
Açtıysa.
Ayarsızlar sizi. Evet, biraz daha tumanlarımız mevcut. <laughs> Sizin pantol dediğiniz icatlar. <laughs> Terliklerimizde aha şöyle bir babuç var. <laughs> Tövbe yarabbim, şu tipe bak ya. Neyse, gelelim silah bölümümüze. Gördüğünüz gibi tavalarımız koleksiyon yapıyoruz. Yumurta pişirmeye iyi işe yarıyor. <laughs> 30 adet tavamız mevcut. Orak. 6 tane de orağımız varmış. Yani hemen hemen bütün oraklar mevcut. <laughs> Levyede 5 tane. Orada da hemen hemen çoğu var. Pallada aynı şekil. Biz otomatiklere geçelim ya. Hatta şöyle yapalım. Buraya hiç silah bölümünü buradan anlatmayalım. Atölyeden kısaca gösterelim ya. Ora saçma. Evet, yeni gelen Scar'ımız 4 seviye. 7'yi mantıksız buldum. Bence çoğu kişi benim gibi düşünüyordur. Aynı şekil Barrel'da 7 gerek yok ya. Zaten Groza 5'in mantığı yok. <clears throat> M24'ümüz 1 seviye. Karımız 1 seviye. Mini 14'ümüz 2 seviye. Yani açık söyleyeyim, sniper'la aram çok olmadığı için bunları yükseltmeyi tercih etmedim. 249'umuz 4 seviye. Yani şu silahı büyük ihtimalle para da teklif etseler yükseltmem. Bundan daha lanet bir silah yok oyunda. SKS, tövbe yarabbi. VSS'imiz 1 seviye. Aslında yükseltilmeyi hak ediyor bu silah. Çünkü <clears throat> yani yılanlamada bir numara. <laughs> Uzi'miz 4 seviye. AVM aynı şekil ama bunu yükseltmeyi düşünüyorum ilk fırsatta. Güzel yani bence. Bizon 2 seviye. AKM 4 aynı şekil. Hak etmiyor yani. Haksız mıyım? UMP 4 zaten 5'in mantığı yok. Aynı şekil Barrel'da. Yüksek aman yarın operasyonu Scarlet'imiz. Bu da hak etmiyor ya. Yok yok. Bir seviye AVM. DP 4 seviye, 5'in gereği yok. <clears throat> Göçebe 2 seviye. Zaten buz var. Şöyle de bir vektörümüz 4 seviye. Ve 7 seviye olarak buzumuz mevcut. Bir de M16'mız. Zaten oyunun ilk yükseltilebilir silahı diyebiliyorum. <clears throat> Evet, evet, gelelim araba bölümümüze. Evet, şöyle yarım yumalak arabalarımız mevcut. Evet, şu iyi ya, 8 seviye. <clears throat> Şöyle Horus var. Güzel ya. Bence detaya girmenin bir anlamı yok.
Anubis. Şöyle bakalım. Evet, sadece tamamen tanrılar değişiyor. Tövbe yarabbi. <laughs> Şurada şu aracımız mevcut. <clears throat> Başka da yok. Motosikletlerimiz çok. 7 seviye hayaletimiz mevcut. S16'nın rock and roll dediği. Aslında şöyle bir dikkatli bakarsak hafiften sadece şunda biraz renklenme var. Harici hiçbir şey yok yani. Şöyle ne Yamaha dedikleri icadı aldık zamanında. Evet, diğerlerini boş verin. Ama bana sorarsan şu bir efsane ya, yaşayan efsane. <laughs> Güzel, bilmiyorum tabii, herkesin kendi düşüncesi. Evet, iki tane de kar motorumuz. Bu zaten klasik, başka yok. <clears throat> Bagilerimiz. Şu timsah yeterli ya. Şurada Godzilla'mız da mevcut. Efsuncu dedikleri var bir de burada. Tekne. Yeni gelen Kong teknemizi aldık. Tekrardan sizlerle UC'ye basacağız inşallah. Bilgisayar çökmezse. Minibüslerin hepsi mevcut. <laughs> Aynen. Şu S4'te gelmişti zaten, biliyorsunuz. İlk oyuncular bilir bunu. Evet, araçlardan bu kadar. Emojileri bence boş verin ya. Haddinden fazla emoji var.
Abi en önemli emoji.
Tamam da bunun hangi birini göstereyim ki ne? Sınırsız gibi bir şey.
Sınırsız gibi bir şey.
Abi en merak edilen şey emoji. Bence yap ya. Kırmızıları tek yap.
Evet, zırhı giymediğimiz için bunları yapamıyoruz. Şöyle kanlı lady var. <laughs> Ağız sulandırıyor. <laughs> Yok ya. Bunu yapmaya başlarsam çöker. Sen emoji yapıp durma, seni bak döverim çocuk. <coughs> Ciğerim çıktı. Evet, emojileri bence de göstermeyeyim ya. Şöyle şuna bak ya. Bu emoji bir dehşet ya. <laughs> Eski toprak. Allah Allah. Hareket yap durma bak, seni son kez uyarayım. Evet, bu da Menekşemizin emojisi.
Şu da son gelen. Zaten kanlı kuzgundaki. Ya biraz mantıksız olmamış mı ya? Yani Kara Şahin diyor ama tavşandan korkuyor. Bilmiyorum, mantık bulamadım bu işte. <laughs> Şu da soytarı prensimiz. Bence de soytarı ya. Şöyle de emojilerimiz mevcut. Bak bu maymundan iyice gıcık aldım. Her an delete edebilirim. <clears throat> Evet, gelelim uçak kaplamalarımıza. 5, 7, 8. Güzel. Yani burada mantıklı bir uçak kaplaması soruyorsanız şu. 1. Yani özel olarak gördüğünüz gibi renkli olarak. İkincisi olarak bu. Başka yok diyebiliyorum. Ha bir de 8 de var. Aynen. 10. Aynen. 7, 8, 9. Başka yok. Çünkü bence de öyle olsun ya. Bulamayanlar arasın, ne yapalım. <laughs> Paraşütlerimiz bunlar. Hemen hemen çoğu paraşütümüz mevcut. El bombası. İki tane öldürme mesajlı el bombası var oyunda. İkisi de mevcut gördüğünüz gibi. Evet, burada bir şey kalmadı. Bunların bir mantığı yok. Aynen, burayı da geçelim. Şimdi öncelikle gelelim ikinci olayımıza. Arkadaşlar şurada görüyorsunuz Godzilla setimiz var. Burada ise yani bir adil kapıştırma olmasını isterim. Çoğu kişinin çok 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 beğendiği unicorn seti. Size soruyorum yani lütfen klavyeden tuşlayarak yoruma girdiğiniz zaman bir 10 saniyenizi alır. Hangisi? Yani siz olsanız hangi seti seçersiniz? Elinizde imkan olsa bu Godzilla seti mi seçersiniz? Yoksa bu gördüğünüz unicorn'u mu? Sen ötme lan. Ben bu diyeyim ya. Boş verin unicorn'u. Şuna bak hele, kuyruklu kıyafet mi olur? <laughs> Evet. Garibanın yüzü güler. <laughs> Güler ya. Aha buradaki müziği nasıl kapatacak? Nasıl kapatacak? Şuradan kısabilirik diye düşünüyorum. Evet, şunların hepsini kıstım vallahi. Bak bakalım ne kadar etki etti. Evet, epey etti. Başlayalım. Hedefimiz de şu icadı istiyoruz. Şu çirkin Godzilla'yı. Evet, Godzilla'mız. Tövbe yarabbi.
Ay mantıklı bir şey ver ya. Vallahi damarımın biri tıkanıyor. Bunu birkaç defa geç yapacağım ya. Yoksa sinir olurum ben buna. Ey yüce Allah'ım ya. Evet, M4'ü tekrardan aldık. Parçamızı aldık. 12 parça mı? Sende hiç vicdan yok oyun. Bence geç yapmayalım ya. Bütün UC'ler gene saçma bir yola gitmeye başladı. <laughs> Oo. Ne? 100 gümüş mü? Hay elin ayarını. Çok saçma ya. Hiçbir şey çıkmıyor. Evet, çıkmıyor. Neyse, bir tık daha zorlayalım. Ama hiçbir şey çıkmıyor ya. Ben oysa ki ilk açtığımda şu maymun kafasına tek atmıştım. <laughs> Onu verme ya. Onu vermeyecektin. Yanlış olanı verdin ya. Godzilla'nın kafasını aldık anca. Şöyle bir maymun çantası. Gerçekten hiç şansım yok şu oyunda ya. <clears throat> Bu nasıl şimdi bir mantıklı çift taraflı dönüyor ama ha iki komplesinde dönüyor ama bir yerde duruyor. Bir mantığı yok ya bu işin. Allah'ım çıkmadı Allah'ım. Ya sabit buraya gidiyorsun ya, oraya gitme, orada bir cacık yok işte. Bak aynı yere varıp duruyor. Allah Allah. Şimdi şöyle yapacak o zaman. Bir parti öyle. Evet. Hı, evet, bunun maliyeti de böyleymiş. O zaman komple bu tarafa dönecek. Evet, biraz lüks bölümüne kaçtı. Gene çıkmadı. Bak buradaki şans oranı tamamen çok saçma. Ben mesela bu ilk geldiğinde 10 UC'ye bastım, 60 UC'ye bastım. Sadece iki kere tekli attım. İkisinde de goril kafasını verdi yani. Ama şu anda 10K'yı zedeledik. Yani daha destansı yok. Çıkaramadık. Evet. Destansıların hiçbiri çıkaramamışız. Çok güzel. Sadece bir maymun çıkarttık. O da artık neye yararsa.
Paraşüt geldi. Paraşütümüz var mıydı ya? Hiç dikkat etmedim. Tava geldi. Yok, çıkmıyor. Bizden bu kadar. <laughs> Evet, bu işi burada kapatıyoruz. Evet, hesabımızdaki o merak ettiğiniz kıyafetler işte bu kadar. Evet, bazılarını beğenmemiş olabilirsiniz. Tabii herkesin tercih meselesi. Evet. Tekrardan herkese hayırlı bayramlar diliyoruz. Allah'a emanet olun. Saygılarımızla.